Gibi.
Ben diye eğer diyetisyenden yemek geliyorsa bana ben asla dışına çıkmam.
Sen bugün ne yedin mesela?
Ben bugün ne yedim dersem çok kötü örnek olurum.
Çok merak ediyorum. Ne?
Söyleyeyim mi?
Hadi.
Sabah e, bir çay kaşığı çörek otu yağı içtim.
Hı hı.
Sonra <laughs> bak daralacak.
Sinir bozuldu, sinirim bozuldu.
Sonra bir bardak oda sıcaklığındaki suya e, iki yemek kaşığı ananas sirkesi koyup onu içtim.
Hı hı. Bunlar yemek değil, bilgin olsun diye söylüyorum.
Sonra ama başlangıcımı anlatıyorum.
Tam, ha tamam.
Ondan sonra e, bir sade Türk kahvesi içtim. Olmazsa olmazım.
Hı hı.
Sonra buraya geldik işte e, iki bardak çay, açık çay içtim. Koyu çay içemem.
Bunlar yemek değil bacım, biliyorsun değil mi?
<laughs> Yemeğe geldim.
Ya
Yemekte Şerife de işte oraya koymuş önüme iki tane kurabiye, tuzlu kurabiye. Ha bir de tuzla tatlıyı asla karıştırmam. Eğer tuzlu kurabiye yediysem tuzlu devam edilecek. Tatlıyı elimi uzatmam. Tatlı istiyorsa canım o benim için bir öğündür.
tamam, şu an bir kurabiye yediğini biliyoruz ikimiz de.
Evet yedim.
Bir kurabiye başka?
Bir kurabiye. Yok. Aç mısın da değilim, suyumu içiyorum. Ama her gün böyle değil ya. Çok güzel yemek yaparım.
Bacım ben buraya gelene kadar bir seni yemedim. Bu nasıl menü?
Ne yedin sen?
Dünyayı yedim.
Yok canım.
Yemin ederim yedim. Sana gelene kadar stresten acıktım acıktım yedim. Ne bu?
Hadi ben de stres yapacak bir şey yok. Al bak sohbet ediyoruz.
He, kolaymış.
Normalde de şurada otursak şunları konuşacaktık zaten.
<laughs> Doğru
Ne, bir de ne soracağım ki sana?
<laughs> Doğru diyorsun.
Sevgilin var mı?
Yok.